Of, resmen kayboldum. Şu an bir film sahnesinde gibi hissediyorum. Arabam bozuldu, yolumu şaşırdım ve bir köydeyim. Telefon da çekmiyor.
Yolunuzu mu kaybettiniz?
Kesinlikle şehre gitmeye çalışıyordum ama yanlış yola girdim sanırım. Arabam da biraz ileride bozuldu. Hiç kimseye ulaşamıyorum.
Burada telefon çekmez. Biz genelde pek ihtiyaç duymayız ama bakkalın yanındaki tepede biraz çekiyor.
Gerçekten mi? Yani buradaki insanlar nasıl yaşıyor? Şehirde her şeye anında ulaşıyoruz.
Biz de her şeye anında ulaşıyoruz ama doğrudan. Sabah süt sağarız, bahçeden sebzelerimizi toplarız, komşularımızla paylaşırız. Aç kalmayız, susuz da kalmayız.
İlginç. Ama yine de şehirde yaşamak bambaşka. Kafeler, mağazalar, her yere hızlı ulaşım.
Ama hep bir koşuşturma içinde değil misiniz? Bazen dinlenmeye, sessizliğe ihtiyacınız olmuyor mu?
Açıkçası evet. Şehirde her şey hızlı ama sanki insanlar birbirine daha uzak. Burada herkes birbirini tanıyor gibi.
Evet, biz birbirimize emanetiz. Burada biri hastalansa herkes yardıma koşar, biri düğün yapsa bütün köy sevinir. Yalnız kalmazsın.
Biraz büyüleyici geldi. Ama yine de şehirde yaşamaya alışmışım.
Şehirde ne iş yapıyorsun ki?
Ben bir şarkıcıyım. Hatta izin ver, sana bir şarkı söyleyeyim mi?
Olur tabii, çok isterim.
Yollar uzar, ışıklar kaybolur, şehir benden uzak. Sessizlik sarar, bir köy yolu. Yıldızlar parlıyor, belki de düşler burada başlar. Ben yalnız bir kadınım, rüzgar saçlarımda, bir melodi fısıldar. Bu yol nereye varır, kim bilir, kim anlar.